Sen tulumbayı kimden öğrendin?
Annemden.
Hmm, annen şu anda seni izliyor olsa izliyordur.
Annem izliyor beni ya. Yani ben her şeyimi annemden öğrendim. Biz annem çok küçükken böyle mutfağa sokardı. Yarın bir gün lazım olur derdi hep. Her şeyi öğrenin, lazım olur.
Bak nasıl lazım oluyor.
Evleneceksiniz falan derdi. Gerçekten de lazım oldu bir gün. Öyle işte <laughs> lazım oldu.
E ne oldu anlat bakayım. Niye öyle iç çektin?
Benim annem beyin tümöründen ameliyat oldu.
Hmm.
Felç geçirdi gözümüzün önünde.
Ya.
Hmm.
Geçici felç mi kaldı mı? Bir şey.
Allah'tan kalmadı.
Ha şükür.
Yani o da tesadüf eseri oldu. Şöyle, benim annem hiçbir şey yoktu. Sapasağlam. Başım ağrıdı dediğini bilmem ben annemin. Bir gün işte babam emekli olduktan sonra üç defa kalp krizi geçirdi benim babam. Ömrü hayatında.
Ha.
Ablam da işte Mayıs gibi düğün vardı. Benim bir büyük ablamın.
Hı.
Annem de artık düğün stresi herhalde. Sinirlenmiş. Ben de mutfakta bir şeyler yapıyordum.
Eyvah.
Annemin sadece Derya dediğini biliyorum. Arkamı döndüm. Annemin bu sağ tarafı yok. Ben koştum. Annem kucağıma yığıldı annem benim.
Hemen acile götürseydin. Tabii tutmadı bu tarafı.
Tutamadım. İşte hastaneye falan götürdük annemi biz. Beyin tümörü dediler. Doktor annem için yüzde seksen ölecek, yüzde yirmi sağ çıkar dedi.
Ay.
Onda dedi sadece gözleri oynar. Başka hiçbir şey olmaz dedi.
Ay Allah korusun. Çok zor.
Ya bizim için çok zor zamanlardı. Odaya girdim. Annem hastanede. Sen kimsin dedi. Şu an üç tane daha tümörü var. İşte sürekli kontrol altında. Yine aynı yerde. Lanet. Şu ana kadar büyümedi çok şükür ama işte büyürse o sıkıntı bizim için.
En büyük korkun ne Derya?
Bir şey olmasın. Anne ya işte.
Peki hayatım, hadi şimdi biraz kendine gel. Tamam mı? Şimdi görev zamanı. Tamam. Şimdi hem sen açacaksın hem de çok iddialı davrandılar. Emin abiye de açtıracağım. Bakalım açabiliyor mu? İstiyorsan önce onu açtırayım, sen biraz kendine gel.
Olur olur.
Tamam mı? Hadi getirin. Sacımızı macımızı buraya bir koyalım. Bir bakalım nasıl yapacak. Hadi üzülme sen de.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.